Bak kaçtı mı? Kaçtı. Atar atmaz yine yengeç geldi. Bak şu bizim şu oltayı attım. Diğerine de ekmek bağlayıp atayım dedim. Ekmeği bağladım, attım. Öbürünü bir kontrol edeyim dedim. Baktım yengeç var. Bak burada. Bak. Merhaba genç Osman. Bunu da bugün Melih abi telefonla aradı demiştim ya. Onunla konuştuk. Çok lezzetliymiş ama bunu kaynar suya canlı canlı atıyormuşsun. O da bana gelmez. Onun için yengeçten uzak duruyoruz. Bence bunda da yengeç var. Bıraktım mı? Yok, bırak. Anam korktum, dalmış. <laughs> Bence benim iğnelerim çok kalın geliyor. Of. Çok güzel vurdum ben. Hadi bir daha. Bak görüyor musun baş? Çok güzel vuruş alıyor ama iğneler büyük. Yemi çalıp kaçıyorlar. Neyse bir kahve içelim biz. Çok güzel dediğim gibi vuruş alıyor ama balık yok. Yem ipi de yok bende. Ve dediğim gibi iğnelerin elimdeki tüm takımların hepsi dört numara. Ve size bak seksen beş milyonuncu yengecimizi göstereyim mi? Az önce çıkarttım. Burada. Merhaba koçum. İşte. Oyun oynama. Canlısın biliyorsun.
Hareketlensene lan. <laughs> Tamam, sakin. <laughs> Neyse, oynamayacağım. Bugün dört veya beşinci bu yine. Neyse, kahve içelim. En azından vakit geçmiş oluyor. Ne yapalım ya. <laughs> Bak bir şu çocuk bir ben deli gibi yengeç alıyoruz. <laughs> Vay arkadaş ya. Kaç oldu bugün?
dört beş oldu herhalde.
Değil mi?
Ama en büyüğü buydu galiba.
Abi çok büyük. Ne bu kadar büyük ya?
Bunu çok lezzetli falan diyorlar da bunu canlı canlı pişirip yemek gerekiyormuş.
Hiç bilmiyorum.
Ona da benim içim el vermiyor.
Yusuf yaparsa.
Ben yiyorum bayağı lezzetli ya. Evet abi ya.
Öyleymiş.
Ben bunu da
Bacak taraflarını alıyoruz, yiyorum ben.
Ha. Gençlerin lokumları. Kaç numara iğne?
Yedi mi ne herhalde?
Yedi. Benim iğneler de büyük ya. Neyse, rast gelsin dostum.
Tut oğlum Zafer'e fotoğrafı.
Gitti onu çıkartamam oğlum.
Ne balıktan yana yüzümüz güldü ne güneşten yana. Hava yine kapalı. Cihazlar şarj olmuyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Hayırlısı be, Allah büyük. Bugün tam yol havasıydı yalnız. On numara bir hava var bak dışarıda. Göstereyim şöyle. Güneş yok, bir şey yok. Çok da serin esiyor. Az önce bir e, yine bir bunaltı çökmüştü. Terden yapış yapış oldum. Suya gireyim dedim ama çok fazla sazlık var. Girmeye hiç gerek yok. Bir gün daha böyle şey kalalım. Yolda giderken duş alırız yarın. Bugün balık tutasım yoktu ama otur otur çok canım sıkıldı orada. Dedim gideyim birazcık vakit geçsin, onun için geldim. Ya neyse, kahveye devam. Abi son bir tur daha ekmek bağlayıp attım. Buna normal dip attım. Diğerinde şu karşı iskelenin oradan. Kıbrıs sarma değil de dip iğnesini Kıbrıs'a çevirip o şekilde attım. Gezer kurşun. Bir on dakika daha bekleyelim, gelmezse gidelim. Bir kahve içeyim ben o sırada.
<laughs> Balığımız burada. Eğer arkası gelirse götürüp pişiririz. Arkası gelmezse geri salarız. Onun için suyun içine aldım. Bak, on numara vuruş alıyor olta. İyi izle ama iğnelerin büyük geliyor.
Geldi böyle bir tane kefal var.
Deli gibi vuruş alıyor ama yok. Dediğim gibi iğneler çok büyük geliyor. Buraya sinek iğne lazımmış. Ama bendekiler de hep dört numara büyük balık için. Küçüğü yakaladık da büyüğü kaldı sanki.
Üçüncüyü aldım az önce. Tam toparlandım çıkıyordum. Abi video almamızda sıkıntı var mı? Merhaba. <laughs> İsim neydi? Koray. Tevfik, ben de memnun oldum. Tam böyle toparlanıyordum, çıkacaktım. Abi geldi. Bir otuz saniye falan herhalde değil mi? Bir dakika yok da ettiğimiz sohbet. Vuruş aldı. Dedi inşallah nasipli geliriz bakalım. Bir çek dedi. İkinciyi aldık. Attım. Bir daha vurdu. Üçüncüyü aldım. Bekliyoruz bakalım. Bir iki tane daha alırsak akşam yemeğimiz çıkar bize.
Yemleri bir tık daha küçük bağlasak.
Yarıda bıraktı abi ya.
Yapma ya. Sağlam mıydı?
Bayağı bir şey yaptı. Acaba yengeç mi ki dedim. Baktım bir çekiyor. Yengeç değil net.
Küçük bağladın değil mi?
Dur. Dur canım ben. Dur. Dur tamam dur. Dur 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 dur. Dört.
Şaka mı? Hiç hissedemedim. Çok sağlam vurdu ama bir yerde çıkarttı abi. Çıkarttığını da anlamadım. Belki ilk tasmalamada koparttım. Ya ufak balık diyor, ufak da asılıyorum ya ama
O sağlam da güzel sağlam ha.
nasıl?
Sağlam da sağlam.
Aynen öyle, aynen öyle. Çok iyi vurdu. Oltayı, yemi, her şeyi attım koştum. <laughs> Hareket başladı yalnız, daha kurşun yere değmedi, atladı.
İşte bağırıyor ya.
He aynen.
Bağırmışlarken beraber. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım.
Oo Deniz.
Tavuğa geçsem ben alırım ben.
Ya.
Elimde hissediyorum. Hassas ya. Elimde hissediyorum. Tık tık duruyorum yani.
He.
Sen, sen o oradaki var ya senin. Onu böyle böyle küçücük küçücük.
Hadi rast gelsin reis.
Koyuyorum. Hadi bakalım dolduracağız seni sepeti. <laughs>
Koray abicim teşekkür ettik. Çok memnun olduk. Kendine iyi bak. İyi akşamlar. Bunlar da bizim nasibimiz. Koray abi de tuttuğu balıkları verdi. <laughs> Eyvallah abi. İyi akşamlar. Sağ olasın. Eh, bu akşamlık yemeğimizi çıkarttık. Gidiyorum ya, hava kapattı. Fena da gök gürlüyor. Yağmur yağacak herhalde. Çadıra geçelim. İnşallah çadır bisiklet yerinde duruyorsa. Aklım bir taraftan oradaydı. Ben hani böyle ufaktan toparlanmaya başladım. Dediğim gibi çıkacaktım çadıra doğru. Yanlış yere girdik gene. O sıra Koray abi geldi. Bir iki sohbet ettik. Baktı çok güzel dedi, vurdu dedi. Bir daha baktık asıldı. İkinci balığı aldık. Attık üç geldi falan derken akşam suyuna bir tabalık aldık kendimize göre. Koray abi de tuttuğu balıkları Geri salıyormuş zaten. Bana dedi ki bunları dedi sen götür senin olsun. Büyük yakalasaydık büyüklerden de verdik. Ben balık yemeyi sevmiyorum falan dedi. Ben de <laughs> bana dedim bir öğünlük çıktı mı bırakıyorum ben zaten abi falan diye konuştuk öyle. Dediğim gibi bir tavalık çıktı bize ya. Bereket versin. Öyle şimdi çadıra doğru ufak ufak kaçıyoruz. Oh. Bir bisiklet çadır yerinde duruyor. Çadırın içindeki eşyalara bakmayacağım. Kimsenin işine yarayacak bir şey yoktu. Bisiklet duruyorsa her şey duruyordur. Yalnız köpek gelmiş bizim çöp poşetini dağıtmış. Yani bir yüksek ihtimal köpekti. Ya fena gök gürlüyor ya. Bir şu hava durumuna bir bakalım. Yanımda götürdüğüm çanta buydu. İçinde termos, kahve falan var. Bayağı ağır, kolum ağrıdı. Telefonu şarj edemedik bugün ya. Çok saçma. Şu an kaçta takılı olduğuna bakmayın kablonun. Kablo boşta. Güneş paneli kapalıydı. Saat on dokuz yirmi dört ve yüzde elli altı şarjım var. Bu gece bizi idare ederse sabah çaresine bakarız. Şu hava durumuna bakacağım bir saniye. Oba, Burdur Isparta tarafı yıkılıyor şu anda. Bizde var mı? Allah koru ya Rabbi. Gece on ikide bu tarafa da geliyor. Bize Burdur Isparta'nın serpintisi geliyor ama Burdur Isparta'yı fena vuruyor reis. Sonraki birkaç gün bir şey görünmüyor. Allah korusun. Açta açıkta olanı koru ya Rabbim. Evet. Şimdi balıkları temizlemek gerekecek. Balıkları temizleyeyim dedim ufaktan ama yağmur atıştırmaya başladı. Ee, ince ince atıyor. Hadi bismillah.
Allah'ım azıcık daha yağmasın ya. Şu balıkları temizleyeyim de ondan sonra yağdır ya Rabbim. Oo, yağmur geldi reis. Allah buz gibi değdi sırtım. Ah. Vallahi kalsın balıklar öyle, içeriye alamayacağım. Allah bismillah. Dur kapan kapan ıslanıyorsun. Vay be. İnşallah balıkları yedirmeyiz. Şurayı kaldıralım da hafif. Gözümüz balıklarda olsun. Evet. Girmemizle çıkmamız bir oldu. Yağmur kesildi. Oh ama mis gibi kokusunu bırakmış ardında. Balıkları temizlemeye devam edelim reis. Bismillah.
Allah. Abi yemeğim hazır. Tabak görünüyor ama görünüyor. Bu akşamki nasibimiz, menümüz bu. Müsaadenizle anam. Oraya vurunca da şimdi demliği de vereceğiz. Abi müsaadenizle bana afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa çok iyi kızarttım balığı he.